Aktüeli Yakala kanalına hoş geldiniz. BİM Market'in bu haftaki aktüel ürünlerini gelin birlikte yakalayalım. Daha fazla aktüel ürünlerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Çaydanlık 599 lira. Ambos rendeli karıştırma kabı 499 lira. Kalırina ürünlerde 1 numara, altın rimli ayaklı kek tabağı 159 lira. 2 numara, altın rimli 2 katlı kurabiyelik 175 lira. 3 numara, altın rimli üçlü cam kase 75 lira. 4 numara, altın rimli pasta servis seti 249 lira. 5 numara, altın rimli altılı çay tabağı 119 lira. Chef's krep tava 199 lira. Benante dondurma kaşığı 75 lira. Lav üçlü renkli dondurmalık 79 lira. Laveda çay bardağı altılı 89 lira. Lav salata kasesi ikili 99 lira. Okyanus Home ürünlerde hamur porsiyonlayıcı 119 lira. Un eleği 39 lira 50 kuruş. Ahşap kapaklı erzak kavanozlarında 3,1 litre 129 lira. 2,1 litre 109 lira. Pasta süsü çeşitleri 29 lira. Cam altılı çay kaşığı 22 lira 50 kuruş. Pasta sıvama standı 360 dönebilir 79 lira. Kurabiye kalıbı çeşitleri 39 lira. Meybuz kalıbı dörtlü 34 lira 50 kuruş. Okyanus Home krema pompası 39 lira 50 kuruş. Paşabahçe kapaksız kavanoz çeşitlerinde 425 cc kavanoz 11 lira. 660 cc kavanoz 12 lira. 1000 cc kavanoz 13 lira. 3 katlı cam saklama patiseri 169 lira. Kare tepsi borcam 225 lira. Berlin büyük derin çelik tencere 549 lira. Chef's kızartma tenceresi 259 lira. Meyve bıçağı dörtlü 45 lira. Chef's tekli kavanoz kapağı 1 lira 65 kuruş. Happy Life kapaklı silikon buzluk 29 lira 50 kuruş. Glass in Love cam kupa 99 lira. Ekmek kutusu 219 lira. Buzdolabı organizeri şeffaf sepet 59 lira. Buzdolabı organizeri dik sepet 49 lira. Hobby Life Stormex saklama kabı çeşitlerinde 2,5 litrelik kap 34 lira 50 kuruş. 1,5 litrelik kap 29 lira 50 kuruş. Pirinç süzgeci 25 lira. Hobby Life tek fiyat plastik ürünler 16 lira 90 kuruş. Kaliteli ve ekonomik diğer aktüel ürünlerden haberdar olmak istiyorsanız, kanalımıza abone olarak siz de aktüelleri yakalayanlardan olabilirsiniz. Keyifli alışverişler.